Ben geri atarım onu.
beş tane şampiyonluğum var. Aynı zamanda onun dışında Balkanlarda bir şampiyonluğum var.
Kaç tane şampiyonluğun var?
Ee, özel turnuvalarda şampiyonluğum var. Toplamda dört şampiyonluğum daha var.
Yurt dışında da.
Evet, hatta kendi e, federasyonumda yıldızlar, gençler ve büyüklerde şampiyon olan ilk ve tek sporcu unvanına da sahibim. Şimdi önümüzde Türkiye Şampiyonası var yaklaşık bir ay sonra on dokuz ve yirmi sekiz Nisan arasında. Ee, önce oraya hazırlık yapıyoruz. Or-, ar-, e, oraya hazırlanıyoruz. Ardından Temmuz ayında bir Avrupa Şampiyonumuz var. Sonra senenin sonuna doğru Eylül, Ekim gibi bir dünya şampiyonası yapılacak. Ona katılacağız. İnşallah hani nasip olursa milli takıma temsil etmek tekrardan. Şimdi öncelik Türkiye Şampiyonası. Oraya hazırlık yapıyoruz. Antrenmanlarımıza başladık. Tam gaz devam ediyoruz. Bocce sporu özellikle, e, hızlı düşünme, e, işte pratik düşünme, konsantrasyon, odaklanma becerisini arttıran bir spor. Hatta yabancı kaynaklarda yapılan araştırmalarda bocce sporunun, e, yaşlı bireyler üzerinde özellikle Alzheimer ve demans hastalıklarına iyi geldiğine dair çalışmalar yapılmıştır bu alanda. Ya onun dışında hani el becerisi, yine koordinasyon, el göz koordinasyonu geliştiren bir spor. İlk katıldığımızda biz Türkiye Şampiyonu üç yüz dört yüz sporcuyla yapardık o zamanlar. Şu an biz, e, en son yapılan Türkiye Şampiyonası'nda iki bin beş yüz tane sporcu katıldı. Ayrı ayrı. Şu an bayağı da yaygınlaşıyor yani okul sporlarına gelmesiyle birlikte. Bu yıl mesela Ünilig'e eklendi bocce. Ünilig'de de bu sene dereceler yaptık. Ya bizim kendi içimizden birlikteliğimizi sağlıyor. Yani bir, e, alan ortaya çıkıyor bocce sporu. Zaten biz hani ortaokul ve lise zamanımızda yaparken biz hep spor, sporu şey olarak görüyorduk bocce sporunda. Yani stres atabilecek bir aktivite olarak görüyorduk ve bu şekilde gidiyorduk bocce'ye. Zaten antrenörümüz de Hakan hocamız bize çeşitli etkinlikler de yaptırdı böyle antrenman dışında. Bu da bize antrenman tutardı. Yani biz paintball etkinlik de yapardık, piknik organizasyonu da yapardık. İşte bowling, futbol, halı saha falan çok fazla etkinlik yapardık. Bu da bize hep, e, bir alan ortaya çıkardı. Hani stresimizi atabileceği, hem bütün kardeşlerimizle birlikte yapabileceğimiz bir şey olurdu. Biz hani severdik, hani hep bir aradayız falan.
Öncelikle çok güzel bir his çünkü birlikte yaşadığımız tecrübeleri, turnuvalardaki, müsabakalardaki tecrübeleri birbirimizle paylaşabiliyoruz. Birbirimizi anladığımız için de destek olabiliyoruz her anlamda. Güzel bir spor, tabii ki tavsiye ederim. Ee, öncelikle kişinin zihinsel anlamdaki gelişimini çok desteklediğini düşünüyorum ve bana da bu anlamda faydaları oldu.
Ya benim için bence rahatlamak, çünkü en azından streste falan top attıkça insan rahatlıyor. Ya bunu söyleyebilirim. Ya bence güzel bir şey. En azından hani sosyal medyada boş boş vakit geçirmek yerine en azından bocce'mizin diğer branşlarıyla vakit geçirmek, sporla ilgilenmek bence daha iyi olacaktır. Hedefim şu an e, bu alanda milli sporcu olmak.